İstanbul'un göbeğindeki tarihi binanın nasıl yağmalandığını daha önce ekranlarınıza getirmiştik değerli izleyenler. Show Haber ekibi bugün yine o binadaydı. Ne gördüler dersiniz? Yağma bitmek bir yana göstere göstere devam ediyordu.
İşte binanın nasıl yağmalandığı açık bir şekilde görülüyor.
Parça parça söktüler, yağmalıya yağmalıya bitiremediler.
Bu binadan para eden her şeyi götürmeye çalışıyorlar. Bakın ne kapı kalmış ne cam çerçeve.
Fındıklı'da, İstanbul'un merkezinde kayyum idaresindeki tarihi binanın yağmalanmasını Show Haber ekranlara taşımıştı. Polisin sık sık baskın yapmasına rağmen durmadılar. Bir ay içinde bina işte bu halden bu hale geldi.
İşte binanın son hali, bir tane bile cam çerçeve kalmamış durumda. Yağmacılar onları da götürdü. Dahasını da söyleyeyim, tam burada içeri kimsenin girmemesi için zincirli demir kapı vardı. Gördüğünüz gibi yerinde yerler esiyor.
Bugün ekipler bir kez daha oradaydı.
Binanın içinde şu anda halen yağmacılar var. İçeriden çalışma seslerini duyabiliyoruz. Polis ekipleri geldiler. Şimdi müdahale edilecek. Evet, yağmacılar kaçıyor.
Onlar yakalandı. Polisler silahlarını çekip savaş alanına dönen binaya girdi.
Polis ekipleri yağmacılarla mücadele etmeye çalışıyor. Ama sayıları öyle çok, bina öyle sahipsiz ki yağmaya nasıl dur denecek bilinmiyor.
Ben de demir topladım vallahi abi.
Ya biz buraya 100 defa sizi mi uyarmaya geleceğiz?
Kaçtılar. Vallahi kaçtılar abi, baksana bunları topladılar. Hepsi birden de kaçtılar. Ben de vallahi burada bir iki parça demir topluyordum abi, yalan yok. Hepsi birden kaçtılar.
Kaç kişi vardı?
10-15 kişi vardı abi, kaçtılar hepsi.
Polis gelince yağmacıların birçoğu kaçtı. Hatta bakın biri el arabasını da burada bırakmış. Neler olduğunu görebiliyorsunuz, bazı cihazlar ve yine para edebilecek metaller bulunuyor.
Çok sayıda yağmacı gözaltına alınıp karakola götürüldü. Onlar gitti, dakikalar sonra kaçanlar geri döndü. İşlerine kaldığı yerden devam etti.